Ama şimdi siyaset gibi bana göre biraz daha zor bir alanı tercih etmiş durumdasınız. E, Milliyetçi Hareket Partisi'nden Haliliye'den e, belediye başkan adayısınız.
Evet.
E, neden siyaset e, sorusunu sormak insanın aklına geliyor. Soralım biz de.
Bu soruyu birçok kişi soruyor. Ailem de soruyor. Ne güzel hani doktor olmuşsun, güzel bir işin var. Neden bu işi bırakıp da siyasete girmek, girmek istiyorsun diye soruyorlar. Aslında ee, şöyle söyleyeyim yani şu anda siyaset, herkesin malumu siyasi alanımız kirlenmiş, tıkanmış. E, ortamı çok gergin bir ortamda siyaset yapılıyor. Biz bu siyasete yeni bir e, soluk, yeni bir yüz, genç, genç tecrübesiz de olsa genç, daha dinamik, daha donanımlı insanların siyaset yapması gerektiğini düşündüğüm bir anda e, görüşüyle, duruşuyla, ülke sevgisiyle e, takdir ettiğim Milliyetçi Hareket Partisi'nin Partisi İl Başkanı Sayın İbrahim Özyavuz ve ilçe yönetimi bize Haliliye Belediyesi'nden, Haliliye ilçesinden belediye başkanı olmayı teklifte bulundular. Zaten siyasetin içerisindeydik, takip ediyorduk. Teklif gelince de Bismillah deyip siyasete girmiş olduk.
Evet.